Masal masal incidir, masalın birincidir. Masal masala benzer, masal şekere benzer. Şeker şerbet ezilir, çarşı pazar gezilir. Yoruldum geze geze, olamadım hiç geveze. Anlattılar öğrendim, bu masalı size anlattım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Cinler cirit oynarken eski hamam içinde. Beni yola saldılar, az gittim, uz gittim. Dere tepe, düz gittim. Çayır çimen geçerek, arpa buğday biçerek. Altı ay bir güz gittim. Dönüp de baktım ki bir arpa boyu yol gittim. Varvara'dan, Sürsüre'den, Amasya'dan, Tire'den. Şimdi geçti öksüz oğlan buradan. Efendim zamanın birinde uçsuz bucaksız çöl kumlarının ortasında bir ağaç yaşarmış. Güneş her tarafı sıcaklığıyla kavururmuş ama bu ağacın gölgesindekilere bir şey yapmazmış. Rüzgar deli deli eser, kumları bir o tarafa bir bu tarafa savururmuş. Ancak ağacın yanına gelince serin serin esermiş. Bu ağacın gölgesinde hayvanlar varmış. Kediler, köpekler, sincaplar, fareler varmış. Bu ağacın dalları, yaprakları ne olursa olsun yeşil kalırmış. Çölün ortasında güneş kızgınlığıyla her şeyi kuruturmuş. Ancak bu ağaca zarar veremezmiş. Çölün ortasında bu ağaç susuz nasıl beslenirmiş acaba? Merak ettiyseniz onu da söyleyeyim. Bu ağaç bütün gücünü hayvanların birbirine karşı sevgisinden, mutluluğundan, barış içinde yaşamasından alırmış. Bu ağacın suyu ve besini sevgi ve mutlulukmuş. Bu ağacın adı da sevgi ağacıymış. Kuşlar dallarda mutlu mutlu şarkılar söylermiş. Hayvanlar ağacın gölgesinde uyurlarmış. Kimse kimseye karışmazmış. O kadar mutlu mesutlar yaşarlarmış ki ağacın her geçen gün dalları daha kalınlaşmaya, yaprakları daha büyük olmaya başlarmış. Ve ağaç öyle olmuş ki günün birinde tam kalp şekline dönüşmüş. Derken günlerden bir gün ince bacakları, uzun kuyruğuyla uzaktan bir hayvan gözükmüş. Ağaca doğru yaklaşıyormuş. Bütün hayvanlar çağırmışlar o yaklaşan hayvanı.
Ağaca gelmesi için. Derken o hayvan ağaca doğru yaklaşmış, yaklaşmış, tam ağaca üç dört metre kalası düşüp bayılmış. Hemen üç tane çöl faresi yuvarlana yuvarlana gitmişler. Bu bir tilkiymiş çocuklar. Tilkinin kuyruğundan tutup sürüklemişler ağaca doğru. Ağacın yanına getirmişler ve beklemeye başlamışlar. Tilki sevgi ağacından nefes almaya başlamış. O nefes kalbine doğru gittikçe sevgi ağacının nefesi onun kalbini ferahlatmaya başlamış. Ve gözlerini açmaya başlamış. Tilki yavaş yavaş kendine bakmış, çevresine gülümsemeye başlamış. Hayvanlar sevinç çığlıkları atmış. Tilki de yavaş yavaş kendine gelmiş ve eski sağlığına kavuşmuş. Ağacın altında mutlu mesut yaşamaya devam etmişler. Derken tilki bu çocuklar durur mu? Sinsi sinsi planlar yapmış. Hayvanların arasını bozmaya başlamış. Onun sözünü öbürüne yalına yalan katarak, bin katarak, bire bin katarak anlatmaya başlamış. Derken hayvanlar arasında artık birbirine karşı hırlaşmalar, birbirini kovalamalar başlamış. Artık kuşlar tilkiden korkar kaçar olmuş. Korkudan şarkılar söyleyemez olmuşlar. Gittikçe hayvanların arası bozulmuş. Tabii buna bir sevinen varmış, o da tilkiymiş. Tilki de şöyle düşünüyormuş. Hayvanları tek tek yakalarım, yok ederim onları bir şekilde diyormuş. Derken ancak ağaca da zarar verdiğini unutmamış. Aklına hiç gelmemiş. Ağacın dalları zayıflamaya, yapraklar cansızlaşmaya başlamış. Güneş ışıkları artık ağacın gölgesine doğru düşmeye başlamış. Derken hayvanlar mutsuzlaşmışlar. Herkes birbirini kovalamış. Ağaç günden güne zayıflıyormuş. Bu durum üç tane farenin çok dikkatini çekmiş. Üç tane çöl faresi bir kenara geçip bir plan yapmışlar. Hiç kimseye söylemeden, tilkiye sezdirmeden, tilki bir gün uyurken usulca kuyruğundan tutup getirdikleri gibi çeke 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 uzak bir yere bırakmışlar. Öyle bir yere bırakmışlar ki tilki bir daha ağacın yolunu bulamamış. Gelmişler üç tane fare, başlamışlar hayvanlara anlatmaya. Demişler ki bakın aramızdaki düşmanlığa son verelim, kucaklaşalım, barışalım. Yoksa ağacımız yok olacak, biz de yok olacağız diye.
Ancak hayvanlar homurdanmışlar. Hiçbiri ciddiye almamışlar. Ancak günden güne düşen yapraklar, ağacın ağlaması, zayıflayan dallar farelerin haklılığını ispatlamaya başlamış. Toplanmışlar meydana, demişler ki haydi barışalım, haydi kucaklaşalım. Barışmışlar, kucaklaşmaya başlamışlar. Onlar kucaklaştıkça kalplerindeki sevgi filizleri çoğalmış. Ve ağaç tekrar gücünü eski gücüne gelmeye başlamış. Dallar kuvvetlenmiş, yapraklar birbirine kenetlenmeye başlamış. Ve sevgi ağacı eski haline, eskisinden de daha güzel parlaklığına dönüşmeye başlamışlar. Ve hayvanlar demişler ki biz bu sevgi ağaçlarımız yok olmasın diye her tarafa, dünyanın her tarafına tohumlar gönderelim. Bu görevi de kuşlara verelim. Kuşlara görev vermişler. Kuşlar tohumları almışlar, sevgi fidanları ekmeye başlamışlar dünyanın her tarafına. Ve hayvanlar o gün bir karar daha almışlar. Ağaçlarımıza kimse zarar vermesin diye ağaçların görünmez olmasına da karar vermişler. Ve kuşlar her tarafa, dünyanın her tarafına sevgi ağaçlarını ekmişler. O günden sonra ne zaman barış, mutluluk, huzur olmuş, sevgi ağaçları yemyeşil kalmış. Dünyanın bir tarafında kuyruğunu sevgiyle sallayan bir köpeği ve onu seven insanları görürseniz bilin ki orada sevgi ağacı yemyeşildir. Ve bilin ki nerede insanlar el ele tutuşmuş, oynayan çocuklar, şarkılar söyleyen kuşları, insanları görürseniz bilin ki orada sevgi ağacı yemyeşildir. O sevgi ağaçların birinden üç tane elma düşmüş. Biri anlatanın, biri siz dinleyen sevgili çocukların, biri de dünyanın her tarafında birbirini sevgiyle kucaklayan bütün insanların başına gelsin. Çocuklar ne dersiniz? Biz de kendi sevgi ağacımızı yapalım mı? Sevgi ağacımın resimlerini duvarlara, camlara, balkonlara asalım mı? Unutmayın, bizim sevgi ağacımız da sizlersiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın.